Bir adam telefonda konuşurken dikkatsizce bir torba pirinç içine altın paralar ve bir külçe altın koyar. Hala telefonda meşgulken adam uzaklaşır. Akıllı bir kız bunu bir fırsat olarak görür. Hızla altın paraları alır. Çok mutlu hisseder ve torbayı hızla kapatır. Sonra dükkan sahibini arar. Adam aramasını bitirdiğinde geri gelir ve ona pirinç torbasını tartmasını söyler. Ancak kız reddeder. Kız, "Tartmana izin vermem, sadece fiyatını sor" der. Bu yüzden gerçeği bilmeden sadece 30 dolar ister. Kız ilk başta şaşırır ancak daha sonra altının çok daha fazla değerinde olduğunu bildiği için mutlu bir şekilde ödeme yapar. Adam onu evine bırakmayı teklif eder. Ancak kız hayır der ve ayrılır. Ertesi gün adam dükkanda çalışırken Marina adında başka bir kız bir şeyler almaya gelir. Karşılığında ona bir pirinç torbası verir. O mutlu bir şekilde öder ve gider. Adam daha sonra kazandığı parayı bir pirinç çuvalının içine saklamaya çalışır ancak birinin, sinsi bir adamın onu gizlice izlediğini bilmez. Bu adam şansının değişmek üzere olduğunu düşündüğü için çok mutlu olur. Dükkan sahibi görünmez olduğunda sinsi adam pirinç çuvalını kapıp sessizce kaçar. Pirinç çuvalını alan kız bir bankta oturur ve açar. Altın paraları gördüğünde daha da mutlu olur. Bu arada sinsi adam çaldığı pirinç çuvalını açar, parayı çıkarır ve bir araba ayırtmak için telefonunu kullanır. Marina da parkta pirinç çuvalını açar ve gizli bir altın külçesinde bir sürü para bulur. İlk başta çok mutlu hisseder ancak kısa süre sonra bir şey fark eder. "Bu benim değil, gerçek sahibine geri vereceğim" der. Sinsi adam bir araba satıcısına gider ve bir araba seçmeye başlar. Picanto modelini beğenir ve anlaşmayı tamamlar ama parayı verdiğinde dükkandaki kız paranın sahte olduğunu anlar. Adam çılgına döner ve sahte parayı yere atar. Birinci kıza geri dönersek bir mağazaya gidip bir şey satın almak üzereyken paraları aniden yere düşer. Yanlışlıkla üzerlerine basar. Onları aldığında kırık olduklarını görür. Daha yakından baktığında gerçek paralar olmadıklarını anlar. Bunlar sadece çikolata paralarıdır. Bağırmaya ve çığlık atmaya başlar. Daha sonra Marina kardeşiyle birlikte dükkana gelir ve pirinç çuvalını geri verir. Dükkan sahibine "Parayı pirinç çuvallarının içine nasıl saklayabilirsin?" der. Dükkan sahibi onun dürüstlüğünden memnun olur, ona tüm parayı verir ve ayrıca cebinden bir altın para çıkarır ve ona uzatır. İlk başta reddeder ama sonra kabul eder. Sonuç olarak bu bir testti. Açgözlü insanlar ve sinsi adam testte başarısız oldu. Ancak Marina adındaki dürüst kız geçti. Bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.